Uzun zamandır fotoğraf video çekiyoruz ama bununla <laughs> alakalı hiç video çekmedik. Bugün e, bir içli köfte çekimi yapacağız. Eşim de dedi ki bunu beraber bir videoya alalım. Hep yapıyoruz çünkü. E, çok sorulmuyor, o kadar <laughs> takipçimiz yok. E, bununla alakalı neler yapacağımız hakkında ufak tefek bilgiler vereceğim. Bugün ev ortamındayız. Akşam saat gece onu buldu. E, ufak tefek başlayacağız. Asistanım burada. Onu da gösterelim. Biraz softbox'ı kurcalıyor. <laughs> Şimdi bugün çekimde Sony A yedi üç ve Samyang yüz milim makro lens kullanacağız. Şöyle bir ufak bir setup kurduk. E, bu setup'ta işte içli köfte olacağı için ürünümüz çok ütülemedik ama açıkçası bunları biraz belki retouch'la düzeltiriz. Şimdi içli köftenin yan ürünleri olan bazı şeyler hazırladık. Onları birazdan sahnemize alacağız. Daha sonra bir ışık setup'ı kuracağız. E, ondan sonra da zaten çekim aşamalarını gösteririm. E, ışık olarak da biz eskiden Godox'un S K dört yüzlerini kullanıyorduk, üçlü. E, kafe restoran çekimi çok yaptığımız için bu anlık değişimlerde e, yani çok fazla kablolarla uğraşıyoruz. E, bunun için de biz Godox'un A D üç yüz serisine geçtik. Fujifilm'den aldık bunları. Caner Bey yardımcı oldu sağ olsun. E, buna uygun taşınabilirliği daha kolay olan bu A D serisi e, softbox'lar var. Godox Mount uyumlu. Yani şu çerçeve e, ne kadar küçük olursa bizim için çantada o kadar küçülüyor. Bagajımıza daha rahat sığıyor. Daha az yük oluyor. Biz de işi biraz daha mobilleştirmek adına bataryalı olan e, paraflaşa geçtik. Şimdi hazırsanız birazdan e, bunu çekime başlayalım. Şimdi bunu bu şekilde kurduk. E, grid yapısıyla çekiyorum ben her zaman. Benim için her zaman ışıkta önce arka ışık. Ben menü çekiyorsam, bir yemek çekiyorsam abi ilk önce arka ışığı koyuyorum. Arka ışıktan sonra önüne ne kadar karanlık düşüyorsa e, ona göre önüne ya bir reflektör ya yardımcı bir ışık koyuyorum. Ama ana kaynağım her zaman arkadaki ışık oluyor. Bu genelde daha büyük softbox seçiyorum. Bu seksen beşlik, seksen beş santim eni olan bir softbox. E, şimdilik böyle. Daha diğer tarafa da bunun altmış beşlik olanı var. altmış beşliği koyacağım. E, bir de yetmezse şöyle ufak fotobloklarımız var. Onu da göstereyim. Genelde çantamızın burasını sığdırıyoruz. Bunlar, bunlar var ya, asrın icadı. Bunları biz e, yani internetten aldım bunları. Galiba N on birden aldım, hatırlamıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Bu mandallar da zaten herhangi bir hırdavatçıda da bulabilirsiniz. Fotoğrafçıdan alırsanız pahalı, hırdavatçıdan alırsanız ucuz bir ürün. Atıyorum yemeğimiz burada. Bu şekilde koyduğunuz zaman bu durur. Bunda bir problem olmaz ve mükemmel bir ışık yansıtıcısıdır. Reflektörler yemek çekiminde ufak şekillendirmelerde çok büyük kalıyor. Yani galiba en düşük reflektör altmış santim. O bile büyük. Bunlar daha iyi. Biraz daha sert olsun istiyorsanız bunun bu tarafını bir alüminyum kaplarsınız ya da e, paket servis sulu yemeklerde gelir ya, onların üzerindekilerde iş görür. Şimdilik biz bununla yetinebiliyoruz.
Şimdi e, ışık setup'ımız bu şekilde. Başta dediğim gibi arkada e, büyük ışığımız var. Arka ışığımız. Ben isimlendirirken genelde arka ışığı A diye isimlendiriyorum. Daha sonra hangisini arttırmam gerektiğine e, daha hakim oluyorum. Yan ürünlerimi koydum. E, şimdi bunları tabii deneme yanılma biraz iş yapıyoruz. Bunları mesela arkada gözümüze nasıl hoş gelirse ona göre ayarlıyoruz. Şimdi niye domates var ortada? E, şimdi ürünü ben pişireceğim. Eşim pişirecek. E, daha bu buharı üstündeyken hemen koyup şak diye çekebilmemiz lazım. Burada ürünü soğutamayız. Bazı ürünlerde bunu yapabiliyoruz. İşte cheesecake vesaire çektiğimizde koyuyoruz. Abi akşama kadar çek, problem olmuyor. En fazla ürün bozulur. Ama şimdi ev ortamında çektiğimiz için yedeği çok fazla bulunmuyor. Yine müşterimiz bize fazla fazla verdi ama e, israf etmenin de anlamı yok. Belki farklı konseptler de çıkarırız. Yani olabildiğince nokta atışı bir çekim yapacağız. E, şimdi test shot alalım hatta. E, bunda da şöyle bir durum var. Ben e, büyük makro lensi manuel kullanıyorum. Ürün çekimlerinde mümkün mertebe e, manuel netleme yapmanızı öneririm. Ve zaman ayarlı çekin. En ufak bir titreşimde bile hafif netlik kayıpları e, günün sonunda bazı problemler yaratabiliyor. Bir test shot alalım. Hiçbir ışık e, değerlendirmesi yapmadım. Evet, aslında kötü değil. Şimdiden iyi. Biraz beyaz ayarımı e, düzeltmem gerekiyor. Fazla sarı geldi. Evet, altı bin beş yüzde <laughs> çekmişiz. Evet. Tamam, gayet iyi. Biz şimdi ürünümüzü pişirmeye başlayalım. Daha sonra ürünü yerleştirirken, süslemelerimizi yaparken yine bir üzerinden konuşuruz. Şimdi bizim müşterimiz daha önce bu pişirme aşamasını bize çektirdi. Bu pişirme aşamasının hani çekilme amacı zaten nasıl yapıldığını göstermek. Çünkü bu müşterimiz şu gördüğünüz gibi torbalarda dondurulmuş şekilde ellişerli paket olarak bunları satıyor. altı ay muhafaza edebileceğinizi söylüyor. Şimdi bir işletme sahibi olduğunuzu düşünün. Bunu tabii yapmak zahmetli. Ha, belki maliyet açısından avantajlı olabilir. Ama tabii e, burada maliyetten ziyade hız kazanma amacı güden yerler var. E, o müşterilerimize satıyor. Ya da ev hanımları çat kapı gelen misafir için hazır içli köftesini sunabiliyor. E, biz bunun yapım aşamasını çektik. İstanbul'a gittik. E, müşterimiz de sağ olsun bize ürün verdi. Bunların fotoğraflarını biz kendisine hediye etmek istedik. E, eşimin arkadaşı çünkü aynı zamanda. Böyle bir girişim var. Biz yeni girişimlere destek oluyoruz mümkün mertebe. E, hem de keyif alıyoruz zaten işimizi hobi gibi de yaptığımız için, sevdiğimiz için. E, şimdi bunu iki farklı şekilde yapılıyor. Hem kızartma hem haşlama. Şimdi biz ikisini de aynı anda pişireceğiz. E, müşterimiz zaten çekerken iki buçuk dakikada e, pişebildiğini söyledi. Bazı ince trikler var. İşte tahta kaşık kullanmak gerekiyor vesaire. Şimdi e, ufak bir deneme yapalım. Şöyle bayağı da soğuk. Yağımızı gösterelim.
Evet, gayet iyi. Şimdi yavaş yavaş ben bunları atacağım. Ee, kaç servis yapalım? üç, dört.
Üç yeterli.
üç yeterli mi? Dörder tane mi yapsak? Bir tanesini ayırırız, içini gösteririz. dört yapalım. üçü de arkasına yansıtırız daha iyi. O zaman dörder tane şimdi atıyorum. Evet, ürünümüz pişti. Ee, dakikada pişti. Ee, böyle bir ufak bir stil yaptık. Ee, içinde olan mesela ceviz var. Cevizi koyduk önüne. Limonla güzel gittiğini söyledi. Onu ekledik. Ee, şimdi bir genel ışık ayarı yapmıştım zaten. Ee, bir netlememi bir daha ayarlıyorum. Evet, gayet net. Bakalım. Evet. Aslında gayet iyi bir fotoğraf yakaladık. Şimdi bu yalnız dediğim gibi mesela bu çaprazdan geliyor ya. Şu açıdan bu gridler zaten koridor oluşturuyor ışığı. Dümdüz geliyor. Bu da arkadan geliyor. Ancak şu ürünün, biraz yaklaşır mısın? Şu araları e, sanki bir tık karanlık. Bir tık şu aralar e, bir tık karanlık geldi gözüme. Onun için şu ürünü koyuyoruz. Şu reflektörümüzü koyuyoruz. Kadrajımıza girmeyecek şekilde. Ya bunun olayı şu. Şimdi buradan geldi. Bu bu doğrultuda gidiyor. Ama bu ara boş kalıyor. Bunun olayı buradan geleni buraya yansıtmak. Bu kadar basit. Hemen bir tane daha şat atalım. Hemen. Evet. Şimdi e, lensimizi değiştirdik. Tamron yirmi sekiz yetmiş beş A F bir lensimiz var. E, tabii üst açılarda manuel netleyemezsiniz. Eliniz sürekli hareket ediyor. Burada olabildiğince enstantanenizi yükseltip yani titreşimi en aza indirecek şekilde e, ayarlamanız gerekiyor. Şöyle bir yukarı alalım. Yine mümkün mertebe e, şey yapmanız lazım. Az titreşim olması gerekiyor. Şimdi baktığım zaman evet fena değil ama bu e, ahşabımız parça parça olduğu için bunun mümkün mertebe olabildiğince böyle dümdüz hizalı bir şekilde çıkması gerekiyor. Benim fotoğrafımda şu an bu bir hata. E, bunu düzeltmem lazım. Bir de yukarıdan çektiğim için ışık ürünün önüne düşüyor ama üst açısını aydınlatmıyor. Onun için şu yardımcı kaynağımı, B ışık kaynağımı biraz yükseltip biraz da ne diyeceğim bunu? Evet. Yani sanırım şu an daha iyi olur. Bir de ben ışığı kapatmayayım diye biraz bu taraftan alacağım. Aynen. Şu an için gayet iyi görünüyor. Hemen deneyelim. Evet, çok daha iyi.
O e, ilk fotoğrafımızı çektik. Bir problem yok. Gayet istediğimiz sonucu da aldık. Sadece bu çatal bıçağım biraz iyi yansımadı gibi ama onu da şu an e, çok üzerinde durmayacağım. Çünkü ürünüm soğumasını istiyorum. Hemen sonuç almam lazım. Şimdi bu kıymalar e, dümdüz görünüyor. Kestiğimiz için bıçakla. E, bunu biraz böyle tane tane hale getirmem gerekiyor. Onun için kürdanla şöyle hafif hafif oynuyorum. E, bir diğer trik, bu ürünlerde, e, peynirde de böyle ışık dümdüz eğer bu ürüne vurursa, bu içine vurursa bu içindeki o keskin detay görünmüyor. Bunun yolu biraz çapraz vermek ışığı ki ürünün sağına e, biraz gölge düşsün. Yani ürünün sağına derken kıymanın sağına biraz gölge düşerse ürün daha net ortaya çıkar. Yoksa dümdüz flat bir görüntü olur. E, bu da bizim istediğimiz bir sonuç değil. Şimdi biraz böyle hafif hafif oynadım. Biraz gösterdim kıymaların. Zaten yoğun bir ürün. İçi bayağı dolu. E, o yüzden bizim işimizi olabildiğince kolaylaştıracak. Çok fazla retouch'a da gerek olacağını düşünmüyorum. Bazı ürünlerde e, sonradan ekleme yapıyoruz. Şimdi gayet iyi. yüz milim lense geçtim. E, diyaframım f on bir. I S O'm yüz. E, enstantanem bir bölü yüz altmış. Yine zaman ayarlı çekiyorum. Işıklarımın konumu hemen hemen aynı. Şat. Evet. Gayet iyi. Gayet iyi. Bir de bunun yoğurtlu halini çekelim istedik. Ee, yoğurtlu soslu şeklinde. E, zeminimizi değiştirdik. Farklı bir konsept oluşturmak istedik. Yine örtümüz aynı. Çatal bıçağımız aynı ama zemin siyah yapalım dedik. Bir de bu şekilde elimizde bulunsun. Yine bir şat atıyorum. Evet. Aynen. Gayet iyi. Zaten ışık ayarımı yaptığım için bu dakikadan sonrası benim için problem yok. Ee, evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki çekimde ya da düşünürsek başka bir vlog gibi bir çekim yaparız. Sizlerle paylaşırız. Teşekkür ederim.